Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bundan önceki piyasalar yorumlarıma gösterdiğiniz yoğun ilgi için ve sadece abone olmakla kalmayıp güzel yorumlarla, beğenilerinizle desteklediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Sayenizde kanalım büyümeye devam ediyor. Ve bugün Borsa İstanbul'la başlayacağız. Bugün gene Borsa İstanbul'da bir büyük turplar belirsizliği vardı. Gene bu işte siyasi bir takım şeyler oldu Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili. Çok da fazla böyle detaya girmek istemiyorum. Zaten haberlerde falan görüyorsunuzdur. Onlar bizim konumuz değil. Yani bunlara bakarak yatırım falan yapılmaz. Bunlara bakarak finansal analiz yapılmaz. Bunlara göre bu kadar çok oynaklığın olduğu bir borsada yatırım da olmaz. Sadece spekülasyon olur. Ben de hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi normalde baktığınızda yol yön yukarı, işte trend falan sağlam, herhangi bir bozulma da yok görünüyor. Ama en ufak bir böyle bir haberde anormal satışlar gelebiliyor. Yani ben bu şekilde düşe kalka düşe kalka bu on iki bin altı yüzlere gidebileceğini düşünüyorum ama ne zaman gidecek? Arada yol kazaları olacak mı? Gene böyle siyasi şeyler olacak mı? Bunlar muamma yani. İllaki olur. Yani bunların olmaması diye bir şey söz konusu değil de işte ne zaman olur, saat kaçta <laughs> olur, olursa ne kadar düşer falan gibi şeyler, bunlar belirsizlik. Biz bunlara büyük turplar belirsizliği diyoruz ve geçiyoruz. Nereye bakalım? Amerika'ya. Şimdi dün e, Powell'ın konuşması vardı ve <coughs> hisse senedi fiyatlarını pahalı bulduğunu söylemiş. Şimdi <coughs> bunu Greenspan de yapardı eskiden. Ara sıra böyle Merkez Bankası başkanları çıkar, hisse senedi fiyatları çok şişti der. Pahalı derler. Ee, ama düştük, hisse senedi fiyatları çok düştüğü zaman ucuz demezler. Genelde bu adama pahalı derler. Ee, ve işte piyasada da biraz satış gelir tabii ki, ya bak adam böyle dedi bilmem ne. Çünkü işte o meşhur e, Greenspan'in, hatta o isimli böyle kitap da var. Irrational Exuberance diye, yani böyle e, ne diyelim, rasyonel olmayan, yani mantıklı olmayan bir coşku var e, şeklinde bir ifadesi olmuştu piyasayla ilgili. O, o konu, o e, isimle de sonra kitapta yazıldı. Irrational Exuberance. Neymiş? İşte insanlar çok e, hisse alıyorlar. Şimdi onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum bugün. Böyle bir, e, ben her gün biraz bakarım yabancı haberlere, Wall Street Journal şuna buna. Daha çok siyasi şeyler orada da çok oluyor. İşte Trump şunu demiş, bunu demiş ama şunu gördüm, hoşuma gitti. Tabii burada da diyeceksiniz ki algıda seçicilik, sen de hoşuna giden şeyleri görüyorsun, hoşuna gitmeyenleri görmek istemiyorsun. Normal yani, insan doğasında bu var. Ama şöyle işte, e, sure there is a risk of a bubble in A I stocks. Bak. Evet, yani sure, kesinlikle e, yapay zeka hisselerinde bir balon oluşma, bir balon riski var diyor. So invest in them. <laughs> O yüzden onlara yatırım yap diyor Wells Fargo'nun stratejisi, stratejisti. Ne demek bu? Şimdi diyor ki ya şu anda bir balon yok ama balon oluşumu da var yani bu, bu bir balona dönüşecek. O yüzden sen teknoloji hisselerine yatırım yapmalısın. Çünkü bu balon olduğu zaman e, o balon patlayıncaya kadar teknoloji hisselerinde çok ciddi yükselişler görebiliriz. İşte eski şeylerden de göstermiş, e, eski zamanlardan böyle göstermiş şöyle. Yani diyor ki e, bunlarda olmanızda fayda var diyor. Yani bu e, teknoloji hisselerinde ol, ol demiş. Çünkü işte o teknoloji hisselerindeki yükseliş geçmişte de böyle olmuştu. O dot-com bubble'da ve o patlayıncaya kadar da yüzde altmışlık bir yükseliş olmuştu. Şimdi tabii ki burada yüzde altmış yükseliş falan olur anlamında değil bunu söylediği. Yani burada daha şu anda bir balon yok. Hani öyle Powell çıktı pahalı pahalı dedi ama daha bir balon yok ama olacak. Olacaksa o zaman balonun olduğu yerde ol. Çünkü o zaman o balonla birlikte sen de böyle büyüyeceksin. Sonra balon patladığında diğerleri de patlayacak. Hepsi patlayacak. Yani e, bizde deniyor ya böyle ya işte e, endeks çok çıktı ama benim hissem çıkmadı o kadar. Ama endeks düşerken sanki çıkmış gibi benim hissem de düşmeye başladı. İşte balon patladığı zaman o çıkmayanlar da düşecek. O yüzden çıkanlarda olmalısınız ki en azından şöyle bir yüzde dört beş zararla da e, yani zirveden yüzde dört beş zararla böyle satıp gene çok iyi bir kar elde etmiş olun. Yani buradaki ana fikir bu. O zaman ne diyoruz? Nasdaq diyoruz. Peki Nasdaq içinde daha da niş, ben böyle gideyim yapay zeka e, E T F'i alayım, yapay zeka hisseleri alayım derseniz, evet bu da bir mantıklı bir şey olabilir. E, iyi bir araştırma yapılacak olursa Böyle de bir şey neden olmasın ama ekstra bir risk almış oluyorsunuz. Ekstradan bir risk. O yüzden Nasdaq'ın kendinde durmak bence daha iyi. Çünkü e, bazıları çok hızlı çıkar, sonra onları satarlar, başka hisselere geçerler. Siz bu işleri yapamazsanız, e, satmayıp beklerseniz o çok yükselişlerden sonra düşüşlere yakalanırsınız ve oradan da o diğer kazananlara geçemezsiniz. Ama endekste olduğunuz zaman böyle bir sıkıntı yok. Yani şimdi o yüzden beni takip eden insanların içerisinde yani çoğunluk çok fazla vakti yok. Ee, benim bildiğim kadarıyla. O yüzden yani benim günlük olarak dinlemeye bile belki vakti yok. Aralarda dinliyor falan. O yüzden aralarda da dinlese yani bir şeyler yapabilsin istiyorum. Şimdi şey diyorlar böyle, sizin sizin kabileniz nedir? Onu bulun. Kabileniz dedikleri işte bu bir YouTuber'ı takip eden insanların içerisinde e, bir çoğunluk vardır böyle sürekli olarak onun dediklerini dinleyen, e, onu e, anlattıklarını beğenen ve takip edenler var. İşte kabile o. Yoksa arada bir adam geliyor. İşte biz Nisan'da bir şey söylemişiz. Adam geliyor Nisan'da dinliyor. Sonra bugün diyor ki aa, Nisan'da böyle demiştin sen, ne oldu falan. E, arada bir sürü şey söyledik falan. Ha ben o zaman seyretmedim, dinlemedim. Ya da işte son on beş gündür, yirmi gündür bir şey söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz. Adam bir defa bile izlememiş. Bir ay evvel en son izlememiş. Ya ben bilmiyorum falan diyor. Ama bazısı da diyor ki ne olursa olsun ben izleyeceğim, öğreneceğim. O zaman e, yani o izleyeceğim, öğreneceğim diyen insanlar bizim takip, asıl takipçimiz oluyor ve e, onların da zaten profil olarak işleri yatırımcılık değil. Herkesin başka bir işi gücü var ve biraz vakit ayırabiliyor buna. O yüzden de e, böyle endeks yatırımı daha uygun bu insanlar için. Yoksa hisse yatırımı yaparım, vakit ayırırım falan böyle işler e, diyenler zaten beni değil başkalarını daha ziyade takip edebilir. Ben de o toplara girmek istemem. Çünkü e, bir şey söylerim, işte şu anda bunu al, bu güzeldir derim. Sonra aradan üç ay geçer, derim ki tamam şimdi satabilirsin. Aradan beş ay geçer, adam der ki o zaman al demiştin, aldım, şimdi zarardayım yani. Sıkıntı. O yüzden toparlayalım. Nasdaq'ta olacaksınız arkadaşlar. Nasdaq. Nasdaq yüz. Şurada işte şöyle bir gün düştü. Bugün de şu anda yatay. Fazla da bir şey olmaz. İşte böyle bir iki gün düştüğü oluyor. Bir hafta düştüğü oluyor. Tekrar devam ediyor. O balon olacak.
O balon büyüyecek, zeplin olacak ve o zeplin sizi de uçuracak. Tamam mı? Ve ondan sonra diyeceğiz ki bu kadar yeter bir noktada. Yani o zaman Nasdaq'ta olmak lazım. Peki S and P beş yüzden buraya geçelim mi? Geçebilirsiniz. Tefas fonlarında buralar diğer bilmem nelerden çıkıp A F T'ye geçebilir mi? Geçebilirsiniz. Ee, V O, V O O ya da S P Y, S P Y gibi şeylerden çıkıp Q Q Q M'e geçelim mi? Geçebilirsiniz. Sadece kaldıraçlı önermiyoruz. Yani T Q Q Q diye bir şey önermiyoruz. Neden bu kadar garantici oluyoruz? Öyle. Çünkü hesapta olmayan bir şey olur. İşte o orayı bombaladı, bu buraya bilmem ne oldu falan. Bir şeyler olur. Ve e, çok sert satışlar gelebilir. O zaman bu bir şey kaldıraçlı bir şey alınıyorsa, yani kayıp riskini çok minimumda olduğu bir yerde almak lazım. O da nedir? Diplerdeyken almak lazım. Şimdi biz diplerde miyiz? Değiliz. O zaman buradan kaldıraçlı alınmaz yani. Her zaman böyle bir temkinli olmakta fayda vardır. O yüzden Nasdaq diyoruz, devam diyoruz. Peki kriptolar, şimdi kriptolarda global likidite endeksi kriptolar için çok pozitif. Ancak e, kriptolar bu pozitif havadan, bu rüzgardan faydalanamadılar şu ana kadar. Yani hızlı, hızlıca bir faydalandılar ama Temmuz ayından beri çok faydalandıklarını söyleyemeyeceğim. İşte şöyle bakın, Ağustos'a kadar bir yükseliş var ama Temmuz'dan itibaren böyle bir yalpalama başlamış görünüyor. Yani o yüzden e, çok faydalanamıyor. Kriptolarda böyle bir şey var. İşte bu balinaların satışı falan bir şey var yani. Belki birilerini bezdirecekler burada, bilmiyorum. O yüzden dört saatlikte falan e, takip etmeye devam etmeliyiz. Mesela şu Bitcoin'de göstergeler sata döndü demiştik. Ee, ve de yeni alım şu anda önermiyoruz. yüz on üç bin geçilmeden demiştim. Şimdi bakın, bakınız. iki saatlikten bakınız. iki saatlikten bakın, gelin, görüyor musunuz? yüz on üç bini geçemiyor. iki saatlikte süper trendi falan geçemiyor. Hareketli ortalamanın üzerinde kalamıyor bir türlü. dört saatlikten inceliyoruz. Yani dört saatlikten hareketli ortalamanın üzerinde kalamıyor. Yani artık görülüyor şimdi, değil mi bu yüz on üç bin? Yani şöyle bir yüz on üç bin dört yüz falan olmalı ki o zaman alım yapılsın. Pozitif uyumsuzluk falan her şey var ama e, şu anda pek alım yapılacak ortam değil.
Şöyle aşağı doğru bakıldığında neresi var? İşte yüz on bir bin beş yüz var. Demek ki satmadıysanız artık bu destekte kırılınca sat, satmalısınız. Ethereum e, burada tamamen sata dönmüştü. Şimdi o zaman burada, burada da işte şöyle gözle görülüyor yani şu dört bin iki yüz e, dört saatlikte hareketli ortalamanın üstüne çıkacak. Şurada da e, gözle görülüyordu. Şuradaki direnç dört bin iki yüz yetmiş. Belki o kadar beklemeye gerek yok şu anda. Şu dört bin iki yüz şuraya geçsin otuz desek. dört bin iki yüz otuz geçilince de böyle alınabilir. Ee, Ethereum şöyle mesela yapsak işte şöyle alınabilir yani. Daha oraya gelmiş değil. X R P daha güçlü geldi. Ee, iki seksende böyle iyi bir destek buldu. Peki e, bu durumda şimdi o da bakın sata dönmüş. Fakat biz burada iki sekseni kırmadan e, şu, şu mevcut durumda tut diyoruz. iki seksen kırılırsa satılabilir. E, burada da şöyle şu iki doksan geçilince bence alınabilir. Orada da şöyle zaten gözle görülüyor yani. Çünkü şu eskiden gelen direnç de geçilmiş olacak. Henüz bunlar olmuş değil. Yani o büyük balina satışından sonra daha kendine gelemedi piyasa. Belki yarın gelir, belki öbür gün gelir, bilemiyorum ama bu global likidite rüzgarını iyi değerlendiremedi kripto paralar. Ve bu rüzgar da bu hafta bitiyor artık. Dolayısıyla bundan sonra e, bakalım nasıl gidecek. Biraz bence daha toparlanır, biraz daha çıkabilir ama yeni böyle zirveler yapması belki işte Kasım'ı, Aralık'ı bulabilir bu kripto paraların. Biraz daha belki sabırlı olmak lazım. Ee, altcoin rallisi olmadı, bilmem ne olmadı falan gibi şeyler söyleniyordu. Şimdi bakınız altcoin rallisinde şu Others Dominance ile takip ediyoruz. Geçtiğimiz hafta düştü dominance. Bu hafta e, biraz daha gerilemiş durumda. Ama öyle bir şeyi bozacak, yani trendi bozacak bir durum yok. Yani sadece dominance artışı durdu diyelim. Altcoin rallisi durdu. Belki şimdi tekrar başlayacak. Çünkü bakın pozitif uyumsuzluk vesaire. Yani altcoin'ler biraz daha e, güçlenebilir önümüzdeki günlerde. Şimdi gelelim altına. Şimdi altında öyle dedin, böyle dedin.
üç bin dört yüz geçilirse yeniden alınabileceğini söylemiştik. Çünkü uzun bir süre yatay gitmesini bekliyorduk. Yatay gitti. Tamam. E, o sırada alım önermedik. üç bin dört yüz geçilince alım önerdik. Ve e, bu sürede, bekleme süresinde de para piyasası fonunda ya da daha iyisi gümüşte beklenmesini önermiştim. O gümüş daha iyi performans gösterdi. Para piyasası fonunda bile çok iyi kazanıldı. Şimdi şu şekilde bakıldığında üç bin yedi yüz yetmiş yedi önceki benim paylaştığım hedef e, direnç olarak iki gündür çalışıyor ve burası geçilemiyor. Geçilemediği için de ben de yeni bir şey söyleyemiyorum. Yani bu direnç geçilecek olsa e, tamam artık geçildi, üzerinde de kalabiliyor. Yani sadece üstüne çıktı, işte üç bin sekiz yüz oldu hop geçildi diye biz bakmıyoruz buna. Geçildi, üzerinde kalabiliyor. Ben buna ikna oldum dediğim noktada yeni alım önerebilirim. Ee, buradan satalım mı derseniz pek bir aşağı geldi de yok. O yüzden sat, satmak için de bir sebep görmüyorum. O yüzden durun diyoruz. Bekleyin. E bugün elime para geçti. Ne yapalım? Hayat böyle. Zamanında al dediğimizde alacak paran yoksa fırsat geçmiş oluyor artık, değil mi? Gümüşte ben aylarca yıllarca alın dedim. Almadıysanız fırsat geçmiş oluyor artık. Ee, peki gümüşten bahsedelim. Gümüşte durum ne? Gümüşte de artık kırk beşe yaklaşırken e, alım önermeyeceğiz dedik. Şu anda kırk dörtteyiz. E, altında da biraz geri çekilme olursa o zaman gümüşte de daha geri çekilme olur. O zaman e, bu durumda ne yapacağız? Gümüşte de bekliyoruz. Yani zamanda çok alın dedik, al, almadınız, alamadınız, paranız yoktu vesaireydi. Ne yapalım? Bitti yani artık, değil mi? Öyle bir fırsat her zaman gelmiyor işte insanın hayatta e, eline. Şimdi buradan bu kadar yükselmişken, bu kadar aşırı e, bir yerdeyken ne diye biz alım önerelim? Yani kırk beş seviyesi e, bundan sonraki hedefimiz ama oraya e, bu kadar hızlı gele, gelebileceğini düşünmüyordum. yüzde iki nokta sekizlik bir potansiyel var. Yani dolayısıyla burada bekleyin. Bakalım ne olacak bu gümüşte. Hikaye bence daha bitmedi. elliye doğru gidecektir ama belki biraz daha zaman alacaktır bundan sonra. Altın gümüş rasyosuna baktığımızda net olarak aşağı yönlü hareketi devam ediyor. Ben bunun önümüzdeki aylarda iki bin yirmi altıda falan yetmiş sekize tekrar gelebileceğini düşünüyorum. Yani gümüşte potansiyel çok çok ama hızlı yükseldi. Şu an alım zamanı değil. Şu an durma zamanı. Yani toparlayacak olursak şu anda alım için en uygun yer Nasdaq. E, kripto paralarda biraz daha yükseldiğini görmek gerekir. Altın gümüşte de biraz durmak gerekir. Borsa İstanbul yön yukarı fakat riskler çok fazla. Bugünlük de bu kadar.